Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz, her zamanki gibi. Bugün günlerden pazar ve saat şu an dört. Bugün gerçekten bayağı geç başlıyorum. Ama zaten hani tüm gün bir şey yapmadık. Sadece kahvaltı yaptık, etrafı toparladık. Ve şimdi dışarıya kahve içmeye gidiyoruz. Herhalde yani kahve içmeye gideceğiz, tam bilmiyorum. Ee, annemleri bekliyorum şu an, kapının önündeyim. Bu arada dün kim geldi tahmin edin. <laughs> Arkada resim çekiliyor kendisi. Kız kardeşim geldi.
Ben geldim tabii ki de. Baş belası geldi.
Sümeyye geldi.
Kim geldi?
Aynen. Neden geldi? Sadece bir günlüğüne geldi. O da Azad'ı.
Niye geldim? Tabii ki de Azad'ı görmek için geldim.
Aynen. Azad'ı özlediği için gelmiş.
Aynen.
Yarın tekrardan gitmesi lazım çünkü işbaşı alacak. Öyle. Bugün ben böyle hızlıca hazırlandım. Hiçbir şey yapmadım. Sadece concealer sürdüm. Biraz da allık sürdüm. Yani başka hiçbir şey yok yüzümde. Zaten belli oluyordur. Tospik de burada. Değil mi Tospik? Değil mi ablası?
Ben de geldim. Ben de her zamanki gibi sadece rujumu yaptım ve çıkıyoruz.
Aynen çıkıyoruz.
Şaş mı baktım acaba?
Bu arada e, hava bugün bayağı bir bozuldu. Şu an durdu da acayip yağmur yağdı yani bereket yağdı. Öyle. Simiş hadi.
Ama şimdi yağmıyor herhalde.
Lan lan baksana ya. Ablalar babanın küçükler yiyemez.
Oh my God, Azad'ın arabasının tekeri de hep şey.
Telefonunuzu aldınız mı?
Aldım.
Hı.
O ne? Yangın çıktı.
Tik tak. Yağmur şu an zaten durmuş. Hiç soğuk değil zaten bence. Değil mi Sara? <laughs>
Çok tatlı geliyor.
Azat. Tosik ya. <laughs> Sen gülüşüne kurban.
Çok tatlı ya.
Önden gidiyor hanımefendiler.
Gülüşüne kurban ya senin.
<laughs> Hava rüzgarlı da soğuk değil bence. Tişörtten çıktım böyle üşümüyorum yani. Ama Allah'tan elbise giymemişim çünkü böyle tam iyi. Havaya uygun giymişim. İlk önce böyle şnitzel ekmek yemeye geldik. Patates salatasıyla. Ondan sonra da kahveye bir şeyler içmeye gideceğiz değil mi anne?
Hı hı.
Hı hı. Ve kız kardeşim para çekmeye gitmişti, şimdi geldi.
Geldi mi?
Bulamadın mı?
Çektim çektim.
Ha. Tospim.
Valla bir getir bir tanesi.
Azad'ın Az, Azad'ın adı Tospik bir de bak.
Aynen. Şu an kafeye geldik ve siparişimizi
Kemeri var Semih. Hmm.
Getirir mi?
verdik.
Ora, onun kemeri var.
Bekliyoruz şu an.
Getirir mi? Daha güzel bunlar.
Siparişim geldi şu an. Bakın cheesecake ve Türk kahvesi.
Bu da annenin yaptığı içecekten.
<laughs> Sara da kıyaslıyor şu an.
Ama benimki daha güzel görünüyor.
Aynen.
Arkadaşlar biz eve geldik ve annemle birlikte ilk mukbang'imi çekiyorum. Mukbang mı mukbang mi artık nasıl deniliyorsa.
Bak ben, <laughs> ben book bank, book bank.
Annemin kanalında yayınlayacağız. Sorular cevaplayacağız.
Çok istediler.
Aynen e, aşağı adını yazacağım annemin kanalının. Bu arada benim kanalıma da istiyorsunuz. Benimkine de artık başka bir zaman çekeriz değil mi anne?
Yani aslında bu soru cevabın şeysi, moderni işte, yemeklisi.
Aynen. Hadi başlayalım o zaman. Selam arkadaşlar, yeni bir günden hepinize merhaba. Bugün günlerden pazartesi, yani vlogumun ikinci günü. Dün birkaç şey çekmiştim ama fazla çekmedim. Ee, sanırım e, dört beş dakika falan çekmiştim. O yüzden bugün devam çekiyorum. Yani iki günlük vlog olacak. Ee, ben şu an hazırlandım, giyindim ve annemi bekliyorum. Aşağı iniyoruz çünkü biraz gezmek istiyoruz. Azat'ın zaten bezi falan bitmiş, eksiklerini alacağız. Ondan sonra ben kendime birkaç kıyafet bakmak istiyorum aslında. Her seferinde mağazaya gidince gerçekten hiçbir şey bulamıyorum. Bilmiyorum ama umarım bir gün bir şeyler bulurum. Bugün de böyle çok sade giyindim aslında. Bu Zara'dan yeni aldığım gömleğimi giyindim. Böyle balon detayları var. Çok hoş duruyor gerçekten. Böyle ince bir kumaşı var, insanı yakmıyor. Terliklerimi giyindim, çantamı taktım ve böyle bir makyaj yapayım dedim. Rimel sürmedim bu arada. Bilmiyorum, böyle hoşuma gitti. Evet, bu şekildeydi. Ve yine maskeleri taktık bu sıcakta. Ah, istasyonla yani trenden gidince mecbur takmamız lazım U-Bahn'la.
Evet, sağlığınız için, kendiniz için takın.
Aynen.
Gerektiği yerde takıyoruz, gerekmediği yerde zaten çıkarıyoruz.
Bugün biraz turuncu yaptım gözümün üstüne.
Senin de tişörtünde turuncu yok ya, uydurdum zaten.
Hepsi. Aynen. <laughs> Ama rimel sürmedim.
Tospik de var. <laughs> Biz maske yapınca yazık bizi tanımıyor, korkuyor.
Tospik.
<laughs>
Aynen. Azat, sen neye bineceksin kuşum? Kuşum. Nasıl bakıyor? Vallahi gözü oyuncaklarda kaldı. Neye bineceksiniz?
Fincan.
Ha, aynen. Fincana binin. Değil mi Azat?
Fincana binmiş.
Hmm. Tosbik.
Görünüyor mu?
Görünüyor.
Azat, Batman'in arabaya bin.
Şu an onuncu Viyana'dayız ve Kiyas'a geldik. Bakın. Böyle çocuklarınız için bir sürü var bence. <laughs> Azat da burada. Şu tokalar çok hoşuma gitti. Kadife. Benim kafamda da bugün böyle bir tane tüllü var. Primark'tan almıştım.
Beş eurom var, başka da bir şey almıyorum ki. Ha şunları alacakmış Sara kelebek.
Ama cool. Senin zaten çok tokan yok mu? <laughs>
Onun yerine mayo alacağım anne.
Renkli saç. Ay yukarıda ben varım. Ay Allah'ım şu küçük çantalara bakın bir. Allah'ım ya Rabbim. Şu an Müller'e geldik arkadaşlar. Ben burada böyle duş jeli ve şampuan alıyorum. Azat da kendine şişe almış.
İki tane şey verdik, hangisini seçer diye.
Ama kağıdını yiyor böcek.
Üç kere o şişeyi seçtim.
Cam şişeyi aldık, ertesi gün kırdık kızlar.
Aynen. Ana vallahi.
Yani bir gün gitmedi cam şişe.
Aynen. <laughs>
<laughs> Serde bu da plastikli.
Aynen.
Azat böyle tut bari, kağıdı yiyorsun.
Çıkalım mı?
Hadi gidelim.
Bunlar neymiş? Ha, bunlar banyo için. Arkadaşlar biz şimdi soğuk bir şeyler içmeye geldik. Çünkü hava gerçekten çok sıcak. Ee, birkaç yere girdik zaten. iki üç yere. Onları da zaten size çektim. Şimdi soğuk bir şeyler içeceğiz ve Azat Bey de arkada şey yapıyor. Hip yiyor.
Elma hepini yiyor.
Elmalı hip. Öyle bekliyorum içeceğimi. Bu arada dışarıda da oturabilirdik ama tam güneş vuruyor oraya. O yüzden oturuyoruz içeride. Çünkü burası en azından serin oluyor. Çok güzel. Şimdi de Mekke'ye geldik. Annem kahve içmek istiyor bakın. Pastası da çok güzel gözüküyor.
Soğuk içeceğim de var. <laughs> Karışık.
Aynen maşallah. Sade ice tea içiyor. Böyle bir dondurma aldık. Ben de milkshake. Çilekli ama maalesef bu bardağa koymuşlar. Belli olmuyor ne oldu. <laughs> Mini portun. <laughs>
Mesela hiç silmemişsin ki yazdık burasını.
Silmemiş mi?
Bak buradan böyle hep görünüyor boğazımda.
Yemek yiyordu, rahatsız etmedik.
Bir üç tane.
Hi sister. <laughs> Biz şu an biraz alışveriş yaptık. Şu an biraz dinleniyoruz. Ondan sonra hemen şu köşede Türk marketi var.
Yerim bizimki çok fena.
Yani Etsan.
Baş edemiyoruz. Her yeri yıkıyor buraları.
Oraya gideceğiz. Akşam için bir şeyler alacağız. Ondan sonra da Akif zaten işten çıkıyor ve bizi alacakmış sağ olsun. Çünkü iş yeri buraya çok yakın.
Ee, ancak gezdir diyor, yemek ver diyor bana.
Ee, yol üstü bizi alacak. Ondan sonra da evimize geçeceğiz artık. Akşam yemeğinde görüşürüz. Ya da markette mi görüşürüz tam bilmiyorum.
Bir tane cam şişe al.
Arkadaşlar şu an çok moralimiz bozuldu.
Aynen.
Kız kardeşim ve benim acayip canım şey çekmişti. Yeşil fasulye.
Balkonda yiyecektik.
Ama maalesef yokmuş. Ve şimdi başka bir yemek yapacağız. Herhalde türlü yaparız. Maalesef yokmuş.
Ha şu yok, tamam.
Hı.
Heh.
Ne?
Ne alalım? Bunlar evde var aynısı.
Güzel o. Var mı? Geçen yapmıştım.
Bir paketini yaptım da bir paketi durdu.
Al tamam.
Ama al dursun, hep lazım olur.
Neyse dursun akla.
Ha, salça alacağım aynen. Salça alalım. Bu arada marketlerde artık yine bunu takmamız lazım.
Sağ. Aynen.
Sadece yemek marketlerinde. Tamam anne. Hı hı. Anne bir gitsene. Salça öncü acı bir, hayır tatlı biber. Aynen. Fiyatı üç doksan dokuz.
Bundan başkası kullanmıyor.
Hep bunu alalım.
Evet. Hiç domates almıyoruz.
Aynen. Biz şu an marketten çıktık ve Akif'i bekliyoruz. Bakın alışverişimiz de orada.
Bu arada yanıyoruz.
Aynen çok sıcak şu an, gölgeye durduk. Eve geçince aldıklarımızı göstereceğim size ve Tospik şu an bana bakıyor. Tospik niye öyle bakıyorsun sen bana ya? Vallahi anlamadım gitti ya.
Tospik darmadağın olmuş.
Pasaklı Tospik.
Ben de ne balkondan aşağı çıktım. Çok kötü ve benim içimde iPhone'um on birim kattan aşağı düştü.
Aynen. Resmen ikinci kattan aşağı düştü annemin telefonu.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir çizik bile olmadı.
Allah'tan hiçbir çizik bile yok.
Ben dedim tamam haşat oldu artık. İkinci kat bir düşünsene.
Kızlar ben battaniyeyi çırpmıştım. Akif şarkıyı kısabilir misin? Ben bugün battaniyeyi balkondan aşağı çırpacaktım.
Allah. Dedim gitti telefon.
İçinde telefon varmış, hiç görmedim.
Dedim ya Rabbi sana havale ettim.
Böyle hani yuvarlanmış bir haldeydi.
Yukarı geldi telefon sağlam.
Ondan sonra çırptım.
Benim ekmek teknem artık.
Birden pat yere bir şey düştü. İçimden korktum, dedim Allah'ım önemli bir şey olmasın, ne olur olmasın.
Vallahi kaça aldınız? sekiz yüz otuz. Daha hala önceki fiyatı var.
Sonra aşağı baktım. Bir baktım annemin telefonu. O hız pijamayla fırladık dışarıya.
Ben o sıra
<laughs> Sonra koştum.
Azat, ben de Azat'ı havuzun önünde yıkıyorum.
Aynen valla.
Rümeysa dedi sonra koş. Ben de sandım
Allah'tan
Sen e, balkondan bakacağım benim başı peşimden koşuyor.
televizyondan bir şey oldu.
Allah'tan hiçbir şey olmadı. Çok kötüydü ya. Ama anne verilmiş bir sadaka var.
Bir de bana hep dua ediyorlar ya takipçilerim, ondan dualar kurdu.
Aynen ki. Ve biz eve geldik. Annem burada Akif için et kızartıyor. O et yiyecekmiş ve bize de türlü hazırlıyor şu an.
Evet normalde yeşil fasulye yapacaktık.
Kabak. Aynen anlattım onu, yoktu. <laughs> Aynen böyle patlıcandan, kabaktan, etli, patatesli bir yemek.
Karışık. Evet.
Ee, burada da aldıklarımız var. Ben de bunları yerleştireceğim ama hemen göstereyim size. Ee, zaten fazla bir şey almadık.
Karpuzu dolaba koydum.
Neyi koydum?
Karpuzu buzdolabına aldım.
Ha, aynen karpuzumuz vardı. Sonra böyle kahve için böyle toz aldık. Turşu aldık. Sonra şöyle kraker aldık. Biraz atıştırmıştık. Ondan sonra şöyle niknak aldık. Bunu bayağıdır yemiyorum. Biber aldık. Sonra nane ve şey dil neydi anne ya?
Dereotu.
Dereotu aynen. Sonra kabak işte. E, soğan aldık.
Salatalık aldık. Chips aldım böyle bir tane. Öncünün salçası. Sonra bunlar da Azad'ın hipleri. Mamasıyla birlikte. Sonra suyu. Sonra burada domates var. Makarna aldık ve burada da e, duş jeli aldım. Akif'e şampuan. Bir tane oy, <laughs> deodorant kız kardeşim aldı.
Ama atmıyoruz çöpe Rümeysa.
Ve bir tane de diş macunu aldık. E, mağazadan da aslında bir şeyler almıştık. Onları da şimdi göstereceğim size bunları yerleştirdikten sonra. Ben Akif'e böyle iki tane basic tişört aldım. Bakın böyle bir tane siyah seçtim. Böyle desenli, yani baskısı hoşuma gitti. Bence renkli. Ondan sonra bir tane turuncu aldım. Daha göstermedim. Beğenir mi bilmiyorum ama <laughs> beğenir diye düşünüyorum. Çünkü zaten böyle yazın böyle cıvıl cıvıl renkler güzel duruyor. O yüzden hoşuna gider diye düşündüm. Ona böyle iki parça tişört aldım. Ve mayo almıştık kız kardeşimle. Onlar da bunun içinde ama şimdi onları göstermeyeceğim. Buradalar. Ondan sonra H and M'den annemin aldıkları. Bunu kız kardeşim kendi aldı. Böyle çorap. İçinde kaç tane varmış? dört, beş, altı, yedi tane sanırım. Ee, dokuz doksan dokuzdan beş doksan dokuza düşmüş. Sonra annem yine kendine böyle bir tane şal aldı kahverengi. Bu da indirimdeydi. Ee, dokuz doksan dokuzdan üç doksan dokuza düşmüş. Bu da bu şekildeydi. Ve kendine böyle bir yeşil elbise aldı. Çiçek desenli. Gayet güzel duruyor. Bu da bu şekildeydi. Başka da bir şey almadık. Sadece markete gittik. Akif'e bunları aldım. Mayo aldım. Ondan sonra da annem kendine kek kalıbı ve yeni çay bardakları almıştı. Onları da şimdi gösteririm size. Böyle bir kek kalıbı aldı annem kendine. Ve bir çay bardak seti. İçinde altı tane var. Bu şekildeydi yani. Şimdi ben de hemen annemin yanına yardıma gidiyorum arkadaşlar. Çünkü hepimiz çok acıktık.
Zeytinyağı nerede?
Oh, mis gibi duruyor. Bakın bu da annem her şeyi buraya doğramış. Şimdi ocağı, şimdi de ocağın üstüne verecek. Bakın domates, ayağının salça suyu. Öyle.
Alamadım. Şimdi şuraya alayım da şunu bir karıştıracağım, güzelce harmanlayacağım.
Aynen. Aynen öyle.
Zeytinyağı biraz. Sonra da tereyağı içine atayım.
Hmm, mis gibi mis mis.
Yani sevdiğiniz her şeyi doğrayın atın işte içine.
Aynen. Sıvı yağ mı ekliyor?
Ama soğan kullanmıyorum buna ben.
Ha.
Türlüye hiçbir zaman soğan kullanmıyorum. Hep bolca sarımsak ekliyorum kızlar.
Sarımsak güzel tat veriyor zaten.
Hı hı. Yeter bu kadar.
Hmm. Bayağıdır yemiyordum türlü. En son hatta herhalde kayınvalidem geldiğinde yapmıştım. <laughs> Bayağı oluyor yani.
Ha, olabilir.
Aynen.
Tahta kaşığım nerede ondan?
Biz hani Akif genelde böyle şeyler pek yemediği için ben de yalnız kendime yapmak istemiyorum. O yüzden eriniyorum tek kişilik. Güzelce harmanlıyor.
Yani normalde elle dalarım da bu şimdi Rümeysa'nın videosu ya.
Karıştırıyor. Yo, sorun değil ki. <laughs> Dalabilirsin elinden.
Şu şekil yapalım.
Aynen.
Sen bu arada onlara anlattın mı sen benim telefonuma ne yaptığını?
Anlattım ya arabada.
Ha. Gördünüz değil mi kızlar
Vallahi
Arayacağım, bekle.
yani?
Allah'tan bir şey olmadı.
Vallahi ödetirdim Rümeysa.
Arayacağım, bekle.
<laughs> Vallahi
O benim ekmek
Lazım lazım.
kırılsaydı.
teknemdi. <laughs>
Ben ne diyeyim ama.
Kırılsaydı mecbur sana almam lazımdı yani.
E çünkü ekmek teknem o.
Aynen.
Şöyle iki de domates üstüne doğrayalım.
O biliyor mu, haber var mı?
Aynen. Şimdi domates eklensin. <laughs> Azat banyo yaptı, şimdi babasını arıyor.
Bak Azat baba.
Kolaylık versin.
Babayı arayalım bak.
Kusura bakmayın, biz de hayırsız, hayırsız yerlere
Ha.
He, bir kere gittim İstanbul'a, sonra bir sene sonra bir daha gittim.
Ne yapıyorsun?
İki yerde görüştük.
Ayşe.
Bak kim Azat?
Ne var? Tostik.
Ya İstanbul harika ya.
Oh.
İşte seneye Allah izin verirse, seneye inşallah
Heyecanlanıyor yazık.
Ağlayacak.
planladık.
Vi kapattı babayı.
İnşallah.
Oh. Oh. Aha, boğazına şey kaçtı.
İnşallah. İnşallah.
Yazık üzülüyor. Can seni acayip özlemiş.
Bu sene yapacaktık. Bu sene maalesef korona
Ağlayacak neredeyse.
Ee, geliyorum, geliyorum ya.
Aynen.
Acayip baba yarın geliyor.
Bak telefon almaya çalışıyor.
Ve türlü pişti.
Ama Rümeysa.
Bakın enfes duruyor. Bu büyük et de Akif yemişti kaldı, o yüzden eklemiştik tavaya. Ama çok güzel gözüküyor.
Olsun. Evet, suyu her şeyi kıvamında lezzeti.
Aynen.
Şimdi lap lap.
Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar bugünlük bu videonun da sonuna geldik. Biraz her zamankinden kısa oldu. Ama burada şimdi kapatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen <laughs> beğenmeyi ve yorum. Akif de burada dondurmasını yemiş bile. <laughs> Hüpletmiş. Sen de çüz Akif.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.